Bilmem abi. Şey ben cancı oynuyorum ya abi, o yüzden.
<laughs>
Bir şey olmaz ya, ben Sova'da oynuyorum. Ben Sova'da oynuyorum.
Göreceğiz.
Göreceğiz.
Kanka sen benden az önce noskop yemiş kişisin.
Görelim bakalım.
Ben sana ne dedim oyun başında, ben operatörde iyi değilim dedim değil mi?
Ben de iyi değilim. Ben iyiyim diye dedim.
OP'de ben iyiyim abicim.
Şimdi Mete sen biliyorsun. Serhat da şey bilmiyor, Ateş abi bilmiyor biraz sonraki şey sürprizimi. Neydi?
Neydi lan?
Fantom sürprizimi.
Göster bakayım.
Ha, evet, Evet.
Ya nasıl göstereyim şimdi?
Hola.
Fantom.
Hola.
Göster.
Hola.
Neyse birazdan göreceğim.
Hola.
Gerekirse satın al.
Hola.
Bu Yasin değil mi? Reis sen değil misin?
Aynen.
Hola ne lan?
Evet.
Hola hola.
Hola diyen.
Adam gibi konuş lan, ne holası molası.
Ne diyorsun oğlum?
Ya o Reyna ya, Reyna'nın ana dili.
Reyna amca.
Hola mola anana kola kola ya.
Ben de bize şekil mi yapıyor acaba dedim ya. Holali molali konuşuyor bizde.
Gidere gider.
Kardeşim.
Şey ya.
İçlerinden geçeceğiz.
Bomba dostum yolda.
Gözlerini kapatalım. Dolduruyorum.
Oha lan.
Gözlerini kapatalım.
Adam çok seri vurdu.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Ya oyunu yeni başladık. Niye hemen öldü?
Oha.
Oğlum ne yaptı bunlar böyle? Hepsi B'denmiş.
Benim suçum.
Hayır bunlar nereden biliyor bizim hepsinin B'de olduğunu?
İcat gibi icat yapıyor. Parçalayıp
Bir tanesi bile A'ya gitmemiş lan. Hepsi B'ye gelmiş.
Ben bir kilimi aldım durdum yani.
Abi ben Şerif alacağım zaten, Yasin abi benim nasıl Şerif oynadığımı biliyor.
Orada.
<laughs>
Orada.
Yasin abi Şerif
Yapacağız onun.
Hayır.
Kanki senin sesin kesik kesik geliyor.
Hayır.
Senin Bluetooth'ta problem mi var?
Hayır. Hayır.
Benim mi?
Abi?
Yüzleri kızarsın.
Aynen aynen.
Hayır.
Yasin abi yazık kafana.
Ne görecekler ki?
Bomba dostum yolda.
Abi fantom al. Abi fantom al.
Dolduruyorum.
Heaven'ı kapat. Heaven kapalı. Short'a buz at. Var var var.
Oğlum bu Sage normal değil lan.
Yok edildi.
Oğlum ben Frenzy'de flash aldım. Ben Frenzy.
Orada. Dolduruyorum.
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Ne?
Oğlum bu mage mal. Adam can çekmeyi bile kullanmıyor lan. Kaçın abi kaçın, patladı.
Abiniz birinci.
Yanlış anlamayın ama.
Ayağa kalktık.
Son saniye.
Yani ben bazen diyorum da öylesine demiyorum.
Koşma zamanı.
Yasin.
Ateş abi.
Phantom. Nerede o? At bakayım onu. Nasıl bir şeymiş o?
Açıl işte. Açıl
Al. Lan Phantom nerede?
Al.
Onda abi.
Benim Phantom nereye gitti? Oğlum benim Phantom kim aldı?
Sende abi, sende.
Sende sende.
Aa, bendeymiş abi.
Abi ben burada olduğuma göre ben almadım yani.
Nasıl?
10 numara lan.
Abi Ateş abi, onun mavisi var eski o.
Aa, ben böyle çubuklu çubuklu şeyleri çok severim ya.
<laughs>
Ne güzel ses çıkarıyor böyle pıt pıt pıt.
Dolduruyorum.
Ben Deli Pop'u çok seviyorum.
Toprağa.
Oy Frenzy'de vandal Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Dolduruyorum.
Hayatım.
Burası.
Oyna, oyna.
Dolduruyorum.
Spectre isteyen var mı Spectre? Silah olmayan Spectre. Ben şey tabanca oynayabilirim.
İleriyi tarıyorum.
And to the tunnel.
Adam nereden geliyor bak, buradan geliyor.
One market, one tunnel. Hadi Yasin abi.
Bir düşman kaldı.
Ha diğer şeyde market market. İngilizceye bağladım.
Reis gel değiştirelim Phantom'ları gel. Reis gel. Gel at bana değiştirelim.
Hızlı bittiği için şükret.
At.
Savaşın ve zaferin sonu gelmeyecek.
Sesi çok hoşuma gitti silahına.
Orada.
Çok müthiş.
Orada.
Aynen.
Yasin abi, Yasin abi,
Bak ben onu-
Dolduruyorum.
Yasin abi, Yasin abi.
Tamam.
Bana yağmacı, bana yağmacı.
Etkileyici.
Var mı bana alan?
Hayır. Etkileyici.
Sağ ol abi.
Sesi müthiş. Ben onun doldurulmasına hayranım.
Aynen. Çıkırdık çıkırdık çıkırdık.
Herkes üst kapağı açıyor da yapıyor ya.
Aynen.
Aynen, o çok güzel.
İleriyi tarıyorum.
Dolduruyorum.
Oy.
Can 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 can.
Abi. Bir dakika.
Arkandayım oğlum.
İyileştiriyorum.
Yanlış kişiye veriyordum abi. Pardon. Çok yanlış yaptım. Gel abi.
Gelebileceğiz inşallah oğlum.
Kaçınılmaz. Dolduruyorum.
Oy ben neyim böyle? Ya oğlum.
Oğlum kill alayım lan.
Bir düşman kaldı.
Kill alayım lan. Kill bırakın bana.
Ben
Abi
Oğlum Spike kim? Spike bende değil ya.
Spike indi Reis
Kapıyı kapatıyor var ya.
You plant the bomb gives more money.
Yasin abi Spike sende ve B boş.
Evet, A da boş. Bir tane adam var zaten.
Yasin abi senin yaş kaç?
Tertemiz.
Helal değil.
Ah sevdiceklerim.
Kur, kur.
Otan
Görüş sağlıyorum.
Ah yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez.
Spike'ı verin bakayım, bir ışınlanacağım ben.
Abi operatör atayım sana. Şey, Ateş abi.
Nasıl?
Dolduruyorum.
Operatör işte atayım.
Yok yok, operatörde bu silah hoşuma gitti. Ben bu silahla adam vuracağım abi. Daha bir kilim var lan.
Ben 5 yaşım var. Az önce ben az kalsın Reyna geçiyordum, leşimi çaldım.
Oğlum Reyna güzel oynuyor. Şaka maka adam alttan kili var lan.
Yok be, nereye güzel oynuyor, benim leşimi çalıyor anca. Adamlara Vandal'la kafa atmıyor.
Görüş sağlıyorum.
Çanta yolda. Çanta yolda.
O nasıl bir zıplama ki Yasin?
Yasin abi.
35.
Dolduruyorum.
Güldük eğlendik.
35.
Ölme vakti.
Dolduruyorum.
Temizlendi.
Helal. Yok artık Ateş abi.
Sorma, rastgele kafaya sıktık adam.
Ya sikinin tatlılığından mıdır nedir o?
Serhat geliyorum. Geldim.
Şarjör değiştirsene bir.
Baksana şuna.
Of ya. <laughs> Hastasıyım. Üstten değişmesinin hastasıyım ya.
Oha! Ne? Adam havadayken bana
B'de düşman görüldü.
Var Rap ya.
Bir düşman kaldı.
Oynamayı bilmiyor. Ses kasmıyor. Diğer tünel girdi. Tünel girdi. Şey.
He's in the side,
Serhat abi koş. Serhat abi koş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Diğeri girdi. Bayağı oldu.
Ulan ben onu oraya baktım. 2 saattir onu bekliyorum oradan gelsin diye.
Birazcık hızlı. Tam gördüm. Kanka.
Ben şimdi OP isterim yani.
Tamam abi. Ama karşımda bir phantom alırım.
OP zamanı geldi.
Karşımda phantom alırım.
Ben aldım.
Ay phantom Ay phantom
Dolduruyorum.
Özel bir şey yok herhalde.
Ne istiyorsun?
Phantom.
Sana Phantom vereyim, bana yağmacı vereyim.
Ne?
Dolduruyorum.
Phantom vereyim, yağmacı vereyim.
Olur gel.
Hava çıkalım.
Bir sonraki gel, bir sonraki gel.
Var mı bana alan? Sağ ol.
Boşver boşver, bir sonraki gel.
Gel al gel.
İleriyi tarıyorum.
<laughs>
Drone gönderiliyor.
Lan kafana düştüm ya.
Abi A clear, A clear, A clear, A clear. Ateş abi döndürüm, Ateş abi.
Lan arkadan gelmiş lan.
Spike ortada düştü.
Abi
Abi ben ne kolsuzluk yaptım öyle ya.
Spike bende.
Al al OP'yi al.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Güzel. Gidin kur kur B'ye git Reyna'nın yanına.
Refleks.
Kur bombayı.
Taktikleriniz suya düştü.
O mal ne yapıyor orada?
Mal mal bakıyormuş adam var ya.
Al abi.
Kayıttayım.
Let's go A, guys.
Tamam, hadi.
Ne istiyorsun sen?
Karşı Bu bana lazım. Phantom.
Bana yağmacı vandal, yağmacı vandal, yağmacı, yağmacı. Kimde var yağmacı?
Gel atayım.
Var mı bana alan? Sağ ol.
Abi Phantomları değiştirdim ya. Yasin abi. Phantomları değiştirdim. Sağ ol abi.
Çubuklu,
Önün ne kadar ekip
Ben sadece bir eliyle bunu oynayacağım.
çubuklu Phantom.
Bir eliyle. Fazla oynamayacağım. Ben zaten Phantom fazla sevmiyorum. Çünkü çok iyi oynuyorum. Dediğim gibi çok iyi oynuyorum. Gel Yasin abi, gel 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 gel.
A'da düşman görüldü.
Sen kapıyı kapat abi. Yasin abi sen kapıyı kapat.
Şey shield lazım.
30 saniyesi var. Maalesef. Hayır ya. Sova kanka tam yanında. Serhat abi tam, tam yanında.
Ne yapayım?
İkisi de bitti.
Canım yok.
Bir tanesi pazarda.
Bir düşman kaldı.
Tam diğeri pazarda, diğeri de pazarda.
Boş ver, boş ver, boş ver.
Ya pazara bakarken şey
Ben şu an Reyna ile eşit gidiyorum vallahi.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değil.
Ben ısınamadım da ya.
Unutma.
Ultiyi kullanmadım ben abi.
Şey Yasin abi Vandal, Yasin abi Vandal.
One's bomb.
At bana
Ver. Vandalımı ver, Vandalımı ver. Vandalımı
Var mı bana alan? Sağ ol.
Acımak yok.
Abi siz B'ye gidin biz A siz A gidin biz B oyalayalım. Oy refleks kes.
Görüldüler. A'da düşman görüldü.
Anam ya.
Rengarenk.
Oğlum çok proyum ama iki kişi ölmek
Ortada düşman görüldü.
Kimi izleyeyim? Şöyle bir Yasin abiye bakalım. Cross koymuş. Ateş abi operatörle bekliyor.
Aa. <laughs>
Abi gördüm. Ateş abi gördüm. Abi o sağa geçti. Ateş abi orada değil. Ha. Tam orada.
70.
Kime
Ok atsana.
Bir düşman kaldı.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da düştü.
Diğerinin zaten nerede oldu belli. Spike hangi maldaydı?
Adam
Reyna dedi.
Evet.
Bana tek atar.
Neden mal dedim? Çünkü bilerek mal dedim. Sizin olduğunuzu bilmedim.
Senden zorlusunu da yenmiştim.
Serhat abi Ha,
Ardından gizlice. Vallahi.
Birlik olma zamanı.
Efendim?
Şey,
Adamların arkasından gizli gizli gidiyor.
Yağmacı.
Abi benim şöyle bir özelliğim var.
Seriously, dudes, nobody
Ben her türlü karakteri her türlü şekilde oynarım. Sızarım, düellocu. Önden de gelirim, arkadan da gelirim.
Ateş abi eğer bu tur ölürsem bir sonraki tur AWP iste atarım yine.
Yok yok. Var bende işte ya. Ölürsem eğer.
Para şey ölürsen.
Lan
Oo hala.
Bende de para var.
9000 para var zaten bende. Biri bu tarafa baksın oğlum.
Abi git öl. Git öl abi.
A'da düşman görüldü.
Ya 120 ne? Yalvarırım şu adamı alın ya. Oo Yasin abi sinirlendi Yasin abi. Oh my god.
Buraya kadar.
Yasin abiden Crazy Show, Ateş abiden Operator.
Neden hep ihtiyacım olduğunu
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Aha, çalışıyor. Pazardan gelebilir.
What the fuck, dudes? Why you not going together with me plant the bomb?
Tamam, hadi.
Pazarda. Pazarda.
Save the spot there.
Abi diğer tarafta aynen. Abi.
Ulti. Ultili o.
Gelin.
Elleme salağın ultisi bitecek.
Oğlum gelin buraya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Phoenix gör, Phoenix gör. Çabuk oyna, çabuk oyna.
İleriyi tarıyorum.
Kanka sen biraz
Be.
Çözüyor büyük ihtimal.
Kanka keşke ok atmasaydım.
Yok ya çok şanssız attı ya. Hani fark etmedi, acele attı.
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım.
Aynen.
Ya siz?
Eğer bana oku biraz düzgün atsaydın.
Var mı bana
Ateş abi.
Yasin abi bana şey.
Ateş abi bir tane silah çek bana.
Yasin abi bana atar.
Var mı bana alan?
Para kalmadı. Bende para yok.
Yasin abi
Var mı bana alan? Sağ ol.
At abi. Ver.
İyi de az önce Phantom'u ben aldım sana. Sen bana atmadın.
Dur al şunu.
Söküp alacağım.
Gel. Şey Ateş abi gel eşlik ettim sana. Abi pazarda var.
Ortada düşman görüldü. Burası.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Abi.
Allah sakın kalın. Beni kaldırabilir misin?
Reis öldü.
Beni kaldırabilir misin?
Alın, alın, kurun. Spike
Spike burada.
El bitince bir kez daha atacak mısınız abi?
Nasıl?
El bitince bir kez daha atacak mısınız? Bir el daha atacak mısınız?
Atarız herhalde ya.
Arkadan.
Yukarıda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ulan şarjör değiştirirken denk geldi ya.
Two heaven. Fuck you. Fuck you motherfucker bitch.
You talk to me or what?
İngilizce bilmediğim sadece bunu söyleyebiliyorum.
Hello?
Ben biliyorum. Kapalı ya.
Good good.
Okay, thanks.
Ben biliyorum da kapattım.
Yasin bana
Onları kendi günahlarında boğacağım.
Valla atamam enişte, param yok benim. Ne lazım?
Bana vandal atar, bana vandal atar mısın?
Aha bu.
Yağmur.
Lan benim vandal gitti gene. Vandal birine gitti.
Sağ ol.
Vandalı ver vandalı.
Aa, ben de
Can somebody of you dudes
Benim vandal şey vandal diyorum ya. Benim OP nerede?
speaking before?
Var mı bana alan?
Yasin
Oğlum benim silah yok lan. Benim silah yok.
Şeyde Ateş abi de, Ateş abi de verdi.
Oğlum benim silah nerede?
Diğerlerini koru Sage.
Abi senin silah şeyde Serhat abi de.
Son saniyede kalkan çektim ya.
Yani şey Ateş abi galiba sattın silah.
Görüş sağlıyorum.
Serhat abi Parasını. Hay ananın. Aa, neyse. Reyna
Orada ona göre de alacağım.
Reyna ult, Reyna ult. Yeah.
Çanta yolda.
A'da düşman görüldü.
Go to the Taksim. Helal abi. Abi. Abi, abi istediğin skin arkada, istediğin skin arkada.
O değil de ben
Alacaksan.
Nerede?
Şey öldürdüm adamı.
Harbi bundaymış lan.
Ateş abi hiç durur mu? <laughs> Alır.
Vursan da.
Hadi Ateş abi.
Görüş sağlıyorum.
Abi giriş ve çıkışları smoke'la. Giriş ve çıkışları smoke'la abi.
Gölgeler durmaz.
Bir de CT yat abi.
Gölge çıkıyor.
Aynen. Bir tanesi away from keyboard.
Cehennem geliyor.
Tamam öldük kardeşim.
Bir düşman kaldı.
Ay nasıl hesapın öyle ona?
Aldınız. Aldınız aldınız. Şimdiden helal. Şimdiden helal. Abi kör abi. Ateş abi bıçak. Ateş abi bıçak.
Ulan kilimi çaldı lan.
Abi işte leş çalıyor.
Dolduruyorum. Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ne lazım?
Bana bir yağmacı alabilir miyim?
Ben de.
Ne?
Yağmur.
Var mı bana sağ ol.
Var bana mı? Sağ ol.
Var bana sağ ol.
İste bir tane daha.
Attım.
İste bir tane daha sana aldım.
Üstünde üstünde.
Ateş abi bu daha tatlı değil mi? Bak bu daha tatlı.
Burası.
Yo bende var.
Jelibonun güzel bir şey olsa çok güzel.
Orada. Orada.
İleriyi tarıyorum.
Ulan benim yağmacı kayboldu.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Nereden araştıracaksın?
Rakip öldürüldü.
Ya! Oğlum Allah'ım sen bana yardım et lan.
Dolduruyorum.
Ya Reyna
Lan Yasin oradaymış orada.
Başka?
<laughs> Sen görmedin mi onları?
Oh.
Ben arkama bakıyorum.
Gördüm, tabancayla sıkıyorum.
helal abi.
Yeni öldü.
Al benim silah al. Benim silah alsana sen.
Bomba dostum yolda.
Sen de ha silah var ya.
Yasin abi, Yasin abi uç.
Hayır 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 zorlama.
Bir düşman kaldı.
Oha.
Oy!
Ya bıçakla girecektim ya.
Soğuktur dostum.
Helal helal Serhat abi helal.
İleriyi tarıyorum.
Bıçakla gidiyordum ben ya.
Şok oku.
Aa bence oyun MVP'si benim.
Taraf değiştiriliyor.
Saklayacak.
Abi son eldi ya. Bıçakla gidilir oraya.
Bitti mi abi?
Bitmedi daha 9.
Yok 9-3. FF verebilirler belki ya.
Bana bak.
Tamam.
Mete. Mete.
Efendim Serhat abi.
Oyunun başında değilsen MVP'yim deme.
MVP'yim.
Deme.
Bak.
King Duman aldı MVP'yi.
Hayır bence ben. Ben çünkü Cancı oynuyorum.
Hayır hayır.
Cancı'ya göre o.
O hayır, fark etmiyor. Fark etmiyor.
Ya bence bayağı fark ediyor.
14 14 kill 3 asist var.
Bayağı.
6 asist mi? Kaç? 3 asist var adamda.
Evet.
17 kill'i var yani.
Evet ona göre bakarsak öyle. Ama istatistiklere göre bakarsak. Ananın. Özür diliyorum.
Yaparım yaparım.
Özür diliyorum.
Allah'ım kardeşim odama girdi. Siz beni bir dakika idare edin, ben geliyorum. Kulaklığım kulağımda, konuşursunuz siz diyorum. Kendi sesimi kapatıyorum ama.
Ateş abi.
Kurttular mı?
Geliyorlar abi. Bu kurdular hepsi burada. Siz neredesiniz?
Spike yerleştirildi.
Gölgeler durmaz.
Bir dakika.
Oha lan Reyna nasıl vuruyor abi iki mermide ya.
Yasin abi. Yasin abi. Yasin abi. Pit var. Bir de duvar arkası var. O kutunun üstünde var. İki pit. iki pit. İki pit. Bir tanesi de butonda. Butonda bir tane. Yasin abi sakin. Adam sana sıkmıyor. Adam sana dokunmuyor. Sen içinden geçiyorsun.
Yük kalmadı.
İyi aldım.
Kaç abi kaç abi kaç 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 kaç.
Adios.
Kaç abi kaç.
Reyna
Ghost'u şeyle Ghost'u. <laughs>
Lan. Oğlum burada kalıyordu bu. Ona hesap ettim ben ya.
<laughs> kaldı kaldı. Orada kaldı.
Düşman yakın. Dikkat.
Bilerek geri döndüm orada kalıyor diye.
Ben Şerif oynayacağım ya. Bante atacağım. Belki ace atarım da King Duman'ı geçerim.
Ben gene sev.
O değil de Reyna benim kili gene çaldı.
Ateş abi bu el ace atarsam Şerif'le bana ne vereceksin?
Sana ne mi vereceğim? Sana 2 günlük adminlik vereyim hadi.
Geçit yok.
Hola.
Admin ne?
Hola.
Discord adminlik.
Hola. Hola.
Hola.
Abi abi.
Oğlum beni kalkan mı kullandın sen?
Abi özür dilerim.
Ne kadar kötüsün ya.
Yapmak zorundaydım. Adam yemiyor.
Yemez tabi. Adam silahın burnu dışında. Yasin sen ne yapıyorsun Yasin?
Ulan haritaya bakıyordum ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Haritada beynin içine girdim mi girmedim ona baktım.
Tertemiz.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz?
Neyse hadi hadi toparlayalım hadi.
Bence toparlayın yani. Saldınız iyice.
Bakalım bu sefer nasıl olacak?
Adamlar şey verecekti. Vazgeçtiler ya.
Keşke vazgeçmeselerdi.
Ben Spectrum'u aldım.
Ateş abi yanıma gel Ateş abi bak sana bir şey göstereyim.
Yok benim yerim çok uzak.
Yasin abi gel bu sefer seni yem olarak kullanacağım gel. Bak tam burada dur. Tam burada dur.
Yok ya ben Sova drone kaldır abi. Bomba atacağım ona göre.
Bekle.
A A A.
A'ya gidiyorlar bu sefer.
Abi sen short'tan bak geliyorum.
E.
Kişi burada kal.
Adamlar oynuyor oynuyor. Direkt oynayacaklar ya. Bir boş gördüklerinde oynayacak.
Drone gönderiliyor.
Oy! Oo!
Spike yerleştirildi.
Artı duvar arkası. Artı tek.
Dolduruyorum.
İyileştir beni, iyileştir. Seç beni iyileştir. Seç arkandayım.
Verdim abi ben sana can verdim. Ben sana can verdim abi.
Oo şeyde Spike'ın yanında adam. İkisi de Spike'ın yanında.
Bayağı vurdum abi. Bayağı.
İkisi de Spike'ın yanında.
Bir düşman kaldı.
Ben çözeyim ben çözeyim.
Çöz.
Çöz o zaman.
Çözem abi.
Tabanca lazım bana. Tabanca yok mu kimsede?
Artı duvar artı headshot artı körken artı vuruş headshot şerif. Yani
Oğlum 96 ya 96 ya. Adamı öldüremedim.
Abi Silah alan kişi satsın.
Var mı bana alan?
Al abi. Beleş silah oynuyor. Abi beleş silah oynuyor.
Okay guys.
Tamam.
Ben az Yanına gitmedim.
Let's go.
Let's go.
Ben de.
We win.
Yasin abi bir ara senin eşin bize sorular soracak.
I'm happy. Everybody's happy.
Ne?
Ha sınav sınav. B B B B B B B B B B.
Oy çok sen. Oğlum ben neyim böyle? I am perfect.
Lan korkuttun Reyna beni. Allah'ım soldan ses geliyor diyor.
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Spike
Diğeri en köşede, en köşede, en köşede.
Spike B'de düştü.
Şeyde. Solda.
Dur geldim.
Helal. Sağdaymış.
Oğlum bu ne ya? Hiç tutmuyor adamlar ya.
Biri düşünce gerisi çorap söküğü gibi gelir.
MVP bendim. Oyunu da kimseye vermiyorum.
Güzel güzel.
Şey Yasin abi, operatör Yasin abi.
Ben Sova'yı nasıl oynuyormuşum Yasin abi?
Efendim?
Ben Sova'yı nasıl oynuyormuşum?
Kötü.
Sova gayet güzel, hayır.
Yok güzel güzel.
Şaka şaka şaka.
Daha ne yapacak?
Adam ultisiyle adam kill alıyor lan.
İki leş aldım. Aynen. B. B B B B B. Mid var.
Ben oyalıyorum onları.
Tamam.
Dönüyorlar.
Oynadı oynadı oynadı. Pazar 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 Yasin abi pazar Yasin abi.
Kapat, midi kapat, midi kapat, midi kapat.
Tamam kapatıyorum.
Ah be kaçamadım.
Ne görecekler ki?
Abi Yasin abi destek Yasin abi gidiyorlar.
Arkamdan gelmiş. Arkamdan arkamdan. Reyna back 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 back. Back.
Bir düşman kaldı.
Good.
Ya ben size ne
Şey can atsana kanki can.
Bir dakika abi.
Oğlum benim OP'yi alın lan.
Aldım aldım abi ben aldım. Oğlum.
Daha da kalmadı.
Yasin abi sen bana bir şey yok. Aldım.
Bir yudum ver lan.
Bana bir yağmacı mümkün mü?
Dolduruyorum.
OP bende.
Son sayı.
Bana atsana abi.
Kafaları doğru yerde.
Yağmacı adam mümkün mü?
Çekin ipi.
Lan kim aldı OP'yi?
Alan gidiyor.
Yağmacı adam.
Var mı bana alan? Sağ ol.
Vallahi operatörü ben almadım, Ateş abi aldı. Bak bak görüyorsun elinde.
Tamam sıkıntı yok.
Dolduruyorum.
Silah isteyen varsa istek atsın alayım.
Abi ben operatör istiyorum. Ay operatör.
İstek at.
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Sağ ol abi. Sağ ol. Ve ooo. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah sen bana yardım et ya Rabbi.
İki kişi midden geliyor.
Bir düşman kaldı.
İşte bu be.
Helal.
Nice game guys.
Savunucular kazandı.
Nice game.
Güzel güzel.
Saniye fark ya.
Mustafa gelemem.
Çok güzeldik ya.
Hemen geliyorum abi, dakika.
Benim adam.
Yani